Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'du. Bugünkü sohbetimizin konusu namazı zayi etmenin neticesinde Müslümanın çekeceği cezayı anlatacağız. Namazı zayi etmek ne demektir? Ya namazı hiç kılmamak veya namaz vakti girdikten sonra vaktin evvelinde kılmamak, sonuna doğru iyice namazı bırakmak, sonra da gafletle namazı geçirmek. Namazı zayiden kasıt budur. Veya namazı üzerine farz değilmiş gibi bir kenara koymak, namaz kılma hususunu ihmal etmek ve dolayısıyla namazı terk etmek, hep bunlar namazı zayi etmeye girer. Bir de namazda tadil erkan vardır ki, tadil erkan rükuda, rükudan kavmeye doğrulunca, secdelerde ve iki secde arasındaki kadede, oturuşta Subhanallah'l azim diyecek kadar durmak, iki secde arasında Subhanallah'l azim diyecek kadar durmak, azalar mahallinde müstakar olmaktır. Eğer böyle yapmazsa hemen iki secdeyi arkasına birbirine ularsa namazı zayi etmiş olur. Böyle 60 sene namaz kılsa namazı zayi olmuş kabul ediliyor. Eğer bir kimsenin namazı zayi ederek Allah'ın huzuruna varırsa Allahü Teala onun hiçbir ameline bakmayacağını sağlam hadis-i şeriflerde haber veriyor. Namazı zayi edenlerin namazı zayi etmeleri ve namazı bir daha kaza etmeden, namazı zayi ettikten sonra namazı kaza etmeden Allahü Teala'nın huzuruna vasıl olanlardan Allahü Teala onları hesaba çekerken namazlarını zayi ettiyse hiçbir amelinin Allahü Teala tarafından kabul edilmeyeceğini Peygamber Efendimiz nazar itibarı alınmayacağını Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde haber veriyor. İşte bu mevzuyu anlatmaya çalışacağız.
Bir insanın imanına delalet eden 70 tane şube var. Namaz da imanın en mühim şubesidir. Kur'an-ı Azimuşşan'da ancak ve ancak iman yerine salat, salat yerine iman kelimesi kullanılmıştır. Yani ha namaz kılmak, ha iman etmek. Çünkü Müslümanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet Medine'ye vardıktan sonra Mescid-i Aksa'yı kıble yaptı. Ama sonra Mescid-i Aksa'dan kıble çevrildi. Tekrar kıble Kabe-i Muazzama olunca Müslümanlar acılar, kıldığımız namazlar boşa mı gitti diye Cenab-ı Allah ayet indirdi ve buyurdu ki ve mâ kânallâhu liyuzâ îmânukum, Allahu Teala sizin namazınızı zayi etmedi. Bak görüyorsunuz ki buradaki ve mâ kânallâhu liyuzâ îmânekum'u imanı salat manasında istimal ediyor. Yani ha salat ha iman. Allah imanınızı zayi etmedi. Yani Allah namazınızı zayi etmedi dedi. İşte bir insanın namazını hiç kılmaması veyahut da kıldıktan sonra o namazı zayi etme meselesi var. Yani kabul olmayacak, kabule karin olmayacak hareketler yapmak namazını zayi etmek demektir. Mesela namaz kıldığı halde tadil erkene riayet etmiyorsa, farzlarını, vaciplerini doğru dürüst yerine getirmiyorsa namazı zayi etmiş demektir. Namazı zayi edince bunun cezası tabii çok ağırdır. Kur'an-ı Azimuşşan'da فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ. Bu peygamberlerden sonra peygambere inanan sıddık, salihlerden, şehitlerden sonra bir takım nesil geldi ki onlar namazlarını zayi ettiler. Kılsalardan kıldıkları namaz bir şeye benzemedi. Tavuğun yem deşirdiği gibi namaz kıldılar. Yattılar, kalktılar okumadan, dinlemeden. İki secde arasında tadil erkene riayet etmediler. Rukudan kavmeye doğrunca tadil erkene riayet etmediler. Böyle namaz kıldılar. Kıldıkları namazı zayi ettilerse Cenab-ı Allah veyahut da doğrudan doğruya namaz işini bir kenara bıraktılar. Bazen kıldılar, bazen kılmadılar. Kılmadıkları zaman namazlarını zayi etmiş olunca böyle olanlar Demek ki daha nefislerinin elinden iş kurtulmamış. Ve tebâ'uş şehevâti, nefislerine tabi oldular. Yani canları ne isterse onu yaptılar. Fakat bu canları ne isterse yaparken yanında namazı götüremediler. Yani namazı da ihmal ettiler. Yani istekleri neyse, canları ne istiyorsa onu yapmaya devam ederken namazlarını ihmal ettilerse fesevfe yelgavne gayya, yakında bunlar gayya denen cehenneme atılacaktır. Gayya Arapçada çok tehlikeli, yazık olduğu, çok tehlikeli bir duruma düştüğü zaman Araplar gayya kelimesini kullanırlar. Gayy demek Arapçada vay, büyük bir tehlikeye düştü anlamınadır. Bunun zıttı olan Araplarda işler güzel gittiği zaman da ona sebil-er raşad, yani raşad gayet güzel, gayet güzeldir. Raşad kelimesinin zıttı olan gay kelimesi yandı, çok büyük tehlikedir. İşte namazını zayi edenler ahirette onlara gayya vardır. Gayya cehennemde bir deredir. Bir de yalgı esama var. O da cehennemde bir deredir. Bu cehennemde, cehennemin 7. tabakasında en derin kuyulardır. Cehennemin 7. zaten cehennemin en derin yeri 7. tabakası. Oradan da en derin kuyular olan bu Gayya kuyusu ve efendim Esam kuyusu daha ziyade فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَزَاءُوا الصَّلَاةَ, namazlarını zayi ettiler ve tebevû şehvet, şehvetlerine tabi oldular. Bunlar fesevfe yelgavne gayya, yakında gayya denen yere atılacaklardır. Gayya cehennemde bir deredir, bir kuyudur. Bütün yedi cehennemin dereleri bu kuyunun şerrinden Allah'a sığınırlar. Ya Rabbi bizi gayya ile azap etme. Ne var gayya kuyusunun, yani gayya denen o kuyunun, derin kuyunun içerisinde? Cehennemin yedi tabakasında bulunan bütün insanların ateşli bedenleri ateşte yanar. Ondan sonra yanan, dökülen ciraatlar, kanlar, irinler vesaire her türlü ifrazat yedi cehennemin hepsi gelir gayya denen yerde birikir. Öyle bir pis kokusu vardır ki cehennemin dereleri bile bu derenin şerrinden Allah'a sığınmışlardır. Aman ya Rabbi bizi gayya ile azap etme diye. Bunun böyle olduğuna göre namaz çok mühim. Namaz zayi etmek kişinin imansız gitmesine sebep olur. İmansız gidince de ne yapacak? Allah muhafaza hiç cehennemden çıkmamak üzere yanar. Allah muhafaza yapılacak iş namazı zayi etmemek için olanca dikkatle Namazına riayet etmesi lazım. Biliyorsunuz ki İslam dini Allah'a teslimiyet dini olduğundan Allah ve Resulünün emirlerine itaat göstermekten ibarettir. Allah'a kulluk itaat etmene temeline dayanır. İtaatın da en güzel ve en esaslı tezahürü namaza devam etmektir. Demek ki İslam dininde Allah'a teslimiyet dinidir bu. Allah'a teslim olmanın manası da Allah'a itaat etmek demektir. Allah'a itaat etmenin de en esaslı tezahürü namaza devam etmektir. Bilhassa onun cemaatle namaz halinde Allah'a itaat manzarası bakımından çok canlıdır. Şimdi bir insanın cemaate gelip cemaat hazır olması Allah'a itaat manzarası bakımından pek canlıdır. Okunan ezan Müslümanın imanını canlı tutmaya bir çağrıdır. Camilerde toplanmak ise şeytanlara, kötülüklere karşı saf saf sıralanmak demektir. Bir insan ancak şeytana karşı durabilir. Yoksa şeytana karşı durmak için cemaat halinde toplanıp cemaate devam etmek gerekir. Namazda biliyorsunuz kıyama, ruku, secdeye varmak ise Allah Resulü'nün emirlerine itaat edeceğine ve imanda sebat edeceğine dair bir söz vermedir, bir ahittir. Bu iman işi öyle mühim bir iştir ki hayata gelmenin tek gayesidir. Hayata gelmekten tek gaye imandır. İmanın tek meyvesi de asıl yani ya vereceğim meyve namazdır. Namazı beş vakit namazını kılıyorsa, cemaatle de kılıyorsa adamın imanı var demektir. Yani insan imanı için yaşar. Namazı yoksa ne için yaşarsa yaşasın namaz olmayan adamın Allah'ın katında hiçbir değeri yoktur. Müslümana göre imansız yaşamak sonsuz azaptır. Bu imanı canlı tutup imanı iş yapar bir hale getirmek ise namaza devam ile mümkün olacağından namazını terk etmek imana en büyük zararı getireceğini iyi bildiği için hakiki mümin namazı ve cemaati asla terk etmez. Tekrar ediyorum. Namazını terk etmek imana en büyük zararı getireceğini iyi bildiği için hakiki mümin namazını ve cemaatini asla terk etmez.
Namazsızda iman yaşar demek ne demek? Yemeden içmeden bu beden yaşar diye iddia etmek gibidir. Yani bu bedenin yaşaması için her gün sabah akşam yemeyle içmeyle devam eder. Üç öğün yerse daha mükemmel yaşar. İşte insanda beş vakit namazını kıldı mı imanı mükemmel yaşar. Yemeden içmeden kesilenler nasıl iş yapamaz duruma düşerlerse, namazı terk edenler de, cemaati terk edenler de artık imanın iktizasını yapamaz duruma gelmiş olurlar. Doldu mu şey?